Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7 Temmuz Çarşamba. Kuşları açtım. Bir 15-20 dakikadır burada dolaşıyorlar. Banyo falan yaptılar. Yine anormal rüzgarlı bir hava var. Hiç hani kuş falan uçurulabilecek bir hava yok. Bir bulutlanıyor, bir güneş açıyor. Ama yani acayip rüzgar savuruyor. Yani şu an bile aslında acayip riskli bir şey yaptım. Yavrulardan mavrulardan kalkan olursa savrulup gider, öyle bir rüzgar var. Hani telefona çıkmıyor olabilir. Ben en kuytudayım şu anda. Ama bayağı bir rüzgarlı hava. Kuşlar da biraz güneşlendi, banyo yaptı, mineral yedi. İşte dolaşıyorlar. Sürekli kapalı kalmasınlar diye hayvanları uçurmasam da bir günde bir 5-10 dakika, yarım saat açmak gerekiyor. Durumlar böyle. Hani videosuz paylaşımsız bırakmayayım dedim. Kuşlar havaya bakıyor. Neye bakıyor acaba diye baktım da martı varmış. Bayağı bir kuvvetli rüzgar var. Şimdi bunları havalandırmadan toplamayı deneyeceğim birazdan. Bakalım, umarım bir yaramazlık yapan olmaz. Aslında videoyu şu yakalama şekeriyi göstermek için açmıştım. Kendi kendine kanat çırparken yerde taklalar atıyordu. O da sıktı galiba. Ama ben videoyu açtıktan sonra durdu. Dolayısıyla o görüntüyü yakalayamadım. Şuradaki su iyice kirlenmiş artık. Bayağı banyo yaptılar. Onu bir dökmem lazım. Buraya basarken de dikkatli davranıyorum. Çünkü biraz esniyor. Çok sağlam bir şey değil bu çatı. Yani üzerine insan dolaşması için yapılmış bir şey değil aslında ama ben amacı dışında kullanıyorum. Oraya mecbur kalmadıkça çok fazla dolaşmamak lazım. Kuşların çok fazla ağırlığı olmadığı için sıkıntı yok ama buraya hani ağır bir şey yapamıyorum öyle. Kümeste şuydu buydu, bunları taşımaz burası. O yüzden bu kümeste elimizde olanla idare ediyoruz. Videoyu da çok uzatmayacağım arkadaşlar. Yani yaz döneminde çok fazla uçum yapamayacağız gibi görünüyor. Hem havalar çok sıcak, hem ya rüzgarlı oluyor ya sıcak oluyor. İş saatlerinde maalesef yani ben 9, 8.30-9'la akşam 6 arası burada olabiliyorum. Güneşli günlerde de rüzgarsız bile olsa çok sıcak oluyor. Yani uçum için herhalde sabah 7 gibi falan çok erken saatte hava serinken yapılabilir ya da akşam gün batmadan önceki son yarım saatte yapılabilir. Diğer türlü yaz sıcağında kuşlara eziyet etmekten başka bir şey değil. Ağızlar bir karış açılıyor. O yüzden çok yani bu aralar önümüzdeki 2 ay gibi bir sürede Temmuz, Ağustos sıcaklarında çok fazla uçum yapamayacağız gibi görünüyor. İşte kışın uçurmaya başladığımız kuşlardan sefere geçen bir beyaz oldu. Diğerlerini tam tamamlayamadan sıcaklar bastırdı. Demek ki yavruyu erken almak lazım. Yani kış sona erdiğinde birkaç yavru alıp onları ilk 6 ayda uçurup kıvama getirmek gerekiyor. Temmuz, Ağustos'a kalırsanız geç kalmış oluyorsunuz. Videoyu çok uzatmayacağım. Hava çok rüzgarlı, kuşlar da tuhaf hareketler yapıyorlar. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Ayağa kalkma. Beyaz kalkacak neredeyse. Bu bizim seferli beyaz. Neyse kalkmadı. O da şimdi uçurmayınca hayvan kendince şey yapıyor herhalde. İdman gibi bir şey yapıyor ama. Neyse çok az bir yem atıp indireyim bunları. Ha, söylemeyi unuttuğum şey de bu boza, dede boz şurada öten çapkın. Buna eş olan bu bizim uçurduğumuz alay yumurtlamış bir tane. İlk yumurtası. Tabii yatırmayacağım onların yumurtasını da. Ama bir plastik yumurta sürerim ikinciyi de yaptığı zaman. Umduğumdan çabuk yumurtladı eş olup karambolde. Durumlar böyle. Videoyu kapatıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Ben de güvercinleri kapatacağım videoyu kapattıktan sonra. Görüşmek üzere, iyi günler.